Arkadaşlar merhaba. Watch Dogs'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu noktaya gelmiştik. Çok da hoş olmayan olaylar gerçekleşmişti. Clara'yı arkadaşlar ne yapmıştık? Kaybetmiştik. Ne yazıyor? Sometimes you still lose diyor. Bazen her şeye rağmen kaybedersin diyor. Zaten bir önceki videoda da buna dair açıklamalar yapmıştık arkadaşlar. Başlayalım bakalım nasıl olacak, ne bitecek. Bize en son ne aramıştı? Kenny aramıştı. Biz ona demiştik ki işte Clara öldü. Artık bu işi bitirmek için oraya geliyoruz gibi bir ifade kullanmıştık. Ne anlama geliyor acaba bu göreceğiz. Hemen size bir şeyler göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle açıyorum buradan. Skills Tree. Skills Tree <laughs> dikkat ettim ki arkadaşlar hiç kullanmamışız neredeyse. Bunları kullanmadan bölümleri bitirmişiz. Bundan sonra ne olur? Gördüğünüz gibi 56 puanımız var şu ana kadar biriktirdiğimiz ve birçok özelliği Aiden'ın yapabileceği, kaçarken olsun, combat'ta yani savaş esnasında olsun yapabileceği birçok skill'i yani kapasiteyi kullanmamışız arkadaşlar şu ana kadar. Onları satın alalım. Biraz <laughs> geç oldu ama satın alalım. Ya satın alma değil de elde edelim arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde. Focus'u zaten kullanmadık birçok zaman, hatırladığınız gibi. Çok nadir kullandık arkadaşlar Focus'u. Bilmiyorum, biraz gerçekçilik daha yüksek seviyede olsun diyerekten mi düşündük artık bilemiyorum. Bunları almış olalım ki bunlar bize arkadaşlar yardımcı olsun. Bundan sonra artık bir şey kaldı mı bilmiyorum. Onu da göstereceğim size ne kadar kaldığını arkadaşlar göstermeye çalışacağım. Hacking'de artık helikopterlerle falan da işimiz olacağını sanmıyorum bu noktadan sonra ama bilemiyoruz tabii, olabilir de. Bu neymiş bakıyorum. Geçelim bunu. Belki telefonun şarjına ihtiyacımız olabilir. Şarjı en yüksek noktaya getiriyorum arkadaşlar. Bu neymiş? Para çalma noktasında arkadaşlar parası yüksek olan insanları gösteriyor diyor direkt. Böylece diyor onların. Yine biz helikopterimizi açalım arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Sanırsam arkadaşlar son bölümü açmış oluyoruz. Şu an son bölümü kaydediyor olduğumu düşünüyorum. Bunun da nedenini size göstereceğim birazdan. Bridges, köprüleri de açabiliyor olalım. Bunlar da önemli olabilir. Kaçma durumları söz konusu olabilir. Bu neymiş? Onu geçelim. Bu neymiş? Trenle kaçar mıyız artık bilmiyorum arkadaşlar. Combat'a geri dönmek istiyorum. Başka ne var? Crafted items neredeyse hiç kullanmadık. Şu ne yapıyormuş? Offroad'a gideceğimizi sanmıyorum. Have lower blowouts. Bir ihtimal diyerekten bunu alıp lastiklerin daha az patlama ihtimali olur arkadaşlar. Daha önce bizim lastiklerimizi patlattılar ama hiç sanmıyorum, hatırlamıyorum. Bilmiyorum satıyoruz arkadaşlar ama bu neymiş mesela, şuna bakıyorum hemen. Stat capacity of hiding the car effect when evading choppers. Saklanabilirsin diyor. Helikopterden kaçarken daha rahat bir şekilde saklanmanı sağlar diyor. Tekrar combat'a döndük. Çok da fazla bir şey kalmadı zaten. Şu neymiş? Steam pipes. Steam pipes. Çok bir faydası olur mu bilmiyorum. Bu neymiş bakıyorum arkadaşlar. He, bunu zaten açamazsın diyor. Şunu da açamazsın diyor.
ATM'den kazandığım parayı artır diyor arkadaşlar. Steam Pipes'ı ne yapalım? Steam Pipes ihtiyaç duyabiliriz arkadaşlar. Onu açmış oldum. 2 puanımız kaldı zaten. 2 puanla da alabileceğimiz bir şey var mı diye piyasaya bakıyorum arkadaşlar. Şurada bir şey var sanırsam. 1 puanmış. Onu almış olalım. Şu kaçmış? Bu da 1 puanmış. Her şeyi de harcamış olalım. Neymiş? Evet. Bombaya dair bir şey arkadaşlar. Sanırsam bize bomba mı veriyor bilemiyorum. Anlayamadım tam. Evet, galiba bomba verecek bize arkadaşlar bu özellik. Ne yapalım? Bunu göstermek istedim size. Bunun haricinde bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın Skills Tree Progression. Biz ana görevleri bitirmeye çalışıyorduk değil mi arkadaşlar? Bakın Act 1'da 9 görevin hepsi bitmiş. Act 2'da 15'in hepsi bitmiş. Act 3'de 6'nın hepsi bitmiş arkadaşlar. 4'te ise 8'in hepsi bitmiş ve son arkadaşlar 5'te bir bölüm görünüyor şu anda yapmamız gereken ve sanırsam o da şu anda başlayacağımız görev olacak arkadaşlar. Bu da ne anlama geliyor? Sanırsam arkadaşlar bu bölüm oyunun sonu olmuş olacak. Peki ne anlamda oyunun sonu olmuş olacak arkadaşlar? Ana görevler anlamında, pardon. Şunu açmak istedim tekrar. Progression'e tekrar tıklıyorum arkadaşlar. Bakın daha ne kadar çok bölümler var aslına bakarsanız ama oyunu başlarken ne demiştik? Daha çok arkadaşlar ana bölümleri bitireceğiz demiştik. Genel itibarıyla baktığımızda progression'e kaç? Şunlara hiç dokunmak istemeden bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Evet. Ne kadar az bitirmişiz. %31'ini bitirmişiz oyunun. Yani ana görevler arkadaşlar bütün bölümlerin, bütün oyunun sadece %31'ini teşkil ediyor. Bu bölümlere karşı arkadaşlar bayağı geç başladım Watch Dogs'a aslına bakarsanız kaydetmeye o piyasada bayağı vardı. O yüzden büyük ihtimal başka yerlerde izlemiş olabilirsiniz. Tamamen anlıyorum bunu. O yüzden izlenme sayısı gerçekten Sniper Elite'e göre bayağı aşağıda oldu. O yüzden diğer bölümleri yapar mıyım yapmaz mıyım bilemiyorum. Bilmem siz neyi düşünürsünüz, ne istersiniz ama sanırsam bu konuda çok da fazla istek olacağını sanmıyorum. Ama en azından ana bölümleri bitirmiş olalım arkadaşlar. Şu an başlıyoruz.
One of Chicago's most notorious personalities, Dermot Lucky Quinn, is dead. Quinn was believed to have mob ties with the Chicago South Club for many decades, but no criminal charges were ever brought against him. Police say Quinn died of a heart after a charity event.
Evet arkadaşlar, haberlerde Quinn'in öldüğünden bahsediyordu. Onu öldürmüştük bir önceki bölümde arkadaşlar. Aslında bir önceki bölüm iki parça ayırmıştık yanlışlıkla. İki bölüm öncesinin ben bittiğini, orada oyunun bittiğini, bölümün bittiğini zannediyordum. Bitmemişti. Ondan sonra kısa da bir bölüm daha çekmek durumunda kalmıştık arkadaşlar. Orada Lucky Quinn'i öldürmüştük. Şu anda ona dair bir haber geçti. Hiçbir suç <laughs> olmadığından bahsediyor yalnız. Hiçbir suça dair bir dava açılmamıştı ona diyor. O kadar saklamış arkadaşlar. Herkese tabii şantaj yaptığınızda o noktaya gelmiş olabiliyorsunuz. Aşağıda Kenny orada mı? Bakalım buradan görebiliyoruz mu? Göremiyoruz. Bu zaten mümkün oluyor bazen arkadaşlar. Aşağıya indiğinizde görüş oluşuyor değil mi? Bir anda orada şimdi oluşacak. Yaklaşıyoruz. Bakalım neredeymiş Kenny.
I hope you don't mind.
Kenny geldi.
I'm grabbing some of your stock. Figure that makes us even.
Yeah, sure, of course.
Şeylerini alıyorum senin diyor.
Take what you want.
Fixers will be breathing down my neck soon.
Fixers diyor, benim boynumu kırmak için gelecekler diyor.
I didn't even know Rose was dead. She should have just walked away.
Rose'un öldüğünden haberim bile yoktu diyor.
There's no evidence that Blume arranged her death.
Yürüyüp gitmesi lazım diyor. Kaçması lazım diyor.
Hell, Aiden, you don't know that they didn't. You know, I've seen a lot of things that don't add up. Ent City deals, voter rigging, all it takes is one good PR team to sweep that all away. After Rose died, they created that. Now, I don't know the hows and whys of it, but that code is dangerous. Something about... I couldn't make much sense of it, but it was something about Bell or something.
Bellwether.
Bir koddan bahsediyorlar arkadaşlar.
That's what he wanted.
You gotta burn that code, man.
Kodu yakman lazım diyor.
The rest of it, I don't care what you do with it. You know, Aiden, I'm sorry about Clara.
Clara için üzgünüm diyor tabii ki.
So am I.
This whole thing is shit, no matter how you cut it.
Her ne kadar ajan olmuş olsa da arkadaşlar bize yardım etmek istemişti değil mi?
Careful, Aiden. When the lights go out, bad things tend to happen.
Işıklar gittiğinde kötü şeyler olmaya başlar diyor. Kenny bizi burada bizden terk ediyor diyelim arkadaşlar. Bizim bulunduğumuz bölgeden ayrılıyor. Artık bizi bizimle baş başa bırakıyor. O da kendini düşünüyor tabii. Onun arkasında da fixer'lar varmış. Bakalım onlarla nasıl başa çıkacak.
Where several of Blume's top executives are now being questioned about a series of
Did not report a hit and run that left one woman dead.
Şu anda yükleme yapıyoruz.
graphic sex videos online.
While the officer's face is not clearly visible in the cell phone's video, her badge number is.
Allegedly to the highest bidder. Many of those bidders coming from outside of the United States.
Haberlere yolluyoruz arkadaşlar. Bütün bu bilgileri, şantaj dosyalarını, bütün videoları haberlere yolluyoruz.
Shocking footage has surfaced implicating Mayor Rushmore in the murder of a woman, Rose Washington. The woman was a former CTOS employee reported missing over a year ago. Mayor Rushmore has refused to comment, but a statement released by City Hall claims the footage is a fake made by the hacker group DedSec in order to discredit the mayor.
After everything we've suffered, you just give it all away? What have you done? Are you mad?
I don't know anymore. But I do know Nikki's safe. And I know you'll pay for Clara.
You think you're the hero in all this? Read your own press. You're a terror to this city. You and your vainglorious bullshit. Come on, then. Come and get me. Let's finish this. Oh, but there's one thing I forgot to mention. You'll like this. I've unlocked CTOS. Completely. I am inside the system. And you are in for a show.
Evet arkadaşlar, harika bir şey yapmış oldu Aiden gördüğünüz gibi. Bütün şantaj dosyalarını, videoları, bütün kötü anlama gelen her şeyi arkadaşlar haberlere yollamış oldu. Kötü adamların hepsini ortaya çıkaran Damien dahil olduğunu düşünüyorum. Bütün her şey arkadaşlar piyasaya yollamış oldu. Tabi Damien buna çok sinirlendi. Seni bulacağız, seni de halledeceğiz dedik arkadaşlar. Ona Clara'nın intikamını almak istediğimizi söyledik. O da dedi ki istersen yapabiliyorsan yap dedi. Şu an CTOS'un içine girdim dedi. Hack ettim dedi. CTOS'una bütün şehrin arkadaşlar yönetimi diyebiliriz elektronik açıdan. Seni diyor yolda mahvedeceğim diyor. Bir şekilde artık arkadaşlar bizim kullandığımız hacking olaylarını kullanacak o da sanırsam. Şu anda kim arıyor?
Devo?
So there I am, waiting for my train when the lights go out.
I guarantee that's just the start of it. Damien has full access.
Over my dead body. I'm not gonna let my CTOS baby get gummed up by that wackadoodle. There's a weak point he won't know about. Now get over there and shut it down. That'll end his joyride quick and pronto.
I'll call you once I'm in. Nice to have you back.
I do like being useful.
Evet arkadaşlar, anladığım kadarıyla her ne kadar Kenny bizi bırakmış da olsa bundan haberi oldu arkadaşlar. Aiden'ın CTOS, Aiden diyorum, Damien'in CTOS'un içine girdiğinden haberi oldu sanırsam. Ve bu da onun hiç hoşuna gitmedi. Bize yardım etmeye devam edecek. Açalım hemen bridge'imizi. Denize düşmeyelim. Evet, şurada bakıyorum haritaya arkadaşlar, ne yapacağız? Şuraya gitmemiz gerekiyor. Tabi bakalım oraya gidebileceğiz mi? Bir motor mu alsaydık, ne dersiniz? Bakalım ne olacak, emin de değilim ne olacağından arkadaşlar ama. Evet, gördüğünüz gibi.
Kullanmaya başladı Damien. Işıkları aynı bizim daha önce kullanmaya çalıştığımız gibi arkadaşlar kullanmaya başladı. Yani işin içine polis girmezse bu araba da hiç dönmüyor be abicim. Hiç dönmez mi bir araba? Freni bırakıyoruz. Gazı bırakıyoruz. Frene basıyoruz. Hiç oralı değil. Evet, şu anda tabii aynı düşündüğümüz gibi olmaya başladı.
CTOS. It really is a wonder of human ingenuity. A model system making a model city for model citizens. I wonder what Bloom said about potential hacks to the system. Sound debate, I'm sure. Hackers? Relax. Our CTOS is the most advanced blah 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 blah. Hubris, Aiden. It'll get you every time. But then you know that very well, don't you?
Evet, şimdilik sadece ışıkları kullanıyor arkadaşlar. Bu da bizi çok üzmüyor. Çok canımızı sıkmıyor. Niye? Çünkü ışıklarla bir problemimiz yok. Zaten zamanlı bir durum da söz konusu değil. Zamanla belli bir zaman içinde bir yere ulaşmamız da gerekmiyor. Evet, bunlar da çok sıkıntı olmadı şimdilik. Patlamalar söz konusu olursa o zaman canımız sıkılabilir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi elektronik şeyler patlayabiliyor ve öldürme noktasına ulaşabiliyor sizi veya aracınızı. Şimdilik öyle bir şey yok. Gayet yavaş bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Problemimiz yok. Bir zamanlı bir görev olmadığı için rahatız. Işıkları bozuyor ama ışıkları bozması bizi bozmuyor maalesef. Ya da güzel bir şekilde maalesef, niye dediysem. Evet, neredeyse de geldik. Etrafa çarpa döke <laughs> geldik arkadaşlar. Evet. Bakalım ne yapacağız. Tabii şey açabiliyor muyuz? Açamıyoruz arkadaşlar. Bir motosikletimiz olsa. Buraya nasıl gireceğiz? Arkadan bir yerlerden. Kapıdan mı gireceğiz?
Mob ties with the Chicago South Club for many decades, but no criminal charges were ever brought against him.
Ha, enteresan. Buradan devam mı ediyoruz?
Died of a heart attack in his five-star hotel summer lot.
Edemiyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Kapıdan girdik. Etrafında mı? Buraya geldik mi? Bilmem siz hatırlıyor musunuz ama sanki geldik gibi gelmiyor bana. Bridge raised derken. He, tamam, onun bizimle şu an ilgisi yok. Şu noktada yalnız zamanlı bir şeyler söz konusu olabilir arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet, zamanlı kilitler var. Zamanlı kilitler var. Yalnız olayı çözersek hızlı bir şekilde çok problem olacağını sanmıyorum. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar hep beraber görmüş olacağız. Şunu açarsak şuraya gidecek. Şunu açarsak oraya gidecek. Bunu açmış olacağız. Ezbere yapıyorum arkadaşlar. Daha önce vakit harcamak istemiyorum böyle daha çözmeye çalışarak arkadaşlar. Ne yapalım? Şunu çeviriyorum direkt. Evet, o açıldı. Bu açıldı.
Shit. Can't get past the firewall. T-Bone might have an idea.
He blocked us out. I need him disconnected fast.
Well, shit. I got one idea, but last time I did it, people died.
If we don't do it, people will die. What do you got?
The whole network's tied to a satellite. Runs as a kind of a safety valve to CTOS. I got a homemade virus. A real mean motherfucker. You gotta install it from 3 separate points.
What does it do?
It'll shut down your man. That's for damn sure.
This could get ugly.
You don't know the half of it, amigo. Call me when they're installed and we'll get it done right.
Evet arkadaşlar açamadık. O şekilde açamadık ama sanırsam virüs yüklememizi istiyor. T-Bone'un kendisinin yaptığı bir virüs varmış. Bu sefer bu kadar kolay olacağını, buraya geldiğimiz kadar kolay olacağını sanmıyorum kesinlikle. Ne yapsak ne yapsak. O Damien arıyor.
Did you really think you could stop me so easily? I'm disappointed.
Motor bulsak harika olur arkadaşlar.
I took you for someone more clever, but I'm forced to see you're like everyone else.
Motor arıyorum hemen hızlı bir şekilde. Oo, çok sıkıntı bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Geçen sefer bunlar olduğunda çok sıkıntı olmadı.
Ah, the silent treatment. You'll leave me an emotional wreck.
Resmen yavaş bir şekilde geçtik ama.
And who knows what I'll do in such a state. <laughs> Come on! Aiden, impress me!
Hadi motor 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 bir yerlerde.
What will you do now? Throw me off my game? Come on! You can do better.
Arkadaşlar polis geliyor yine, çok sıkıntı. Yine derken ilk defa geliyor polis ama bakalım nasıl olacak.
Damien's screwing with the navigation.
Bu sefer polisi de soktu Damien işin içine, nasıl soktu artık bilemiyoruz ama.
He's trying to slow me down. Focusing one location at a time.
Hemen açıyorum haritayı, nereye gitmemiz gerekiyor bakıyorum arkadaşlar, en yakın mesafe burada. Bir dakika, bu denizin üstünde gibi yalnız işin garip tarafı. Şimdilik onunla ilgilenmeyelim. Kara parçası şurada var bir yerde. Hemen oraya nişanımızı aldık arkadaşlar. GPS'imizi koyduk. Bakalım. Yalnız bu gerçekten sıkıntılı olacak gibi geliyor bana. Bakalım nasıl olacak, şimdi göreceğiz. Dümdüz devam ediyoruz. Sivillere dokunmak istemiyoruz olabildiğince. Oo, Damien keratası. Polisler etrafta olmadıkça çok sıkıntı olmayacak büyük ihtimal ama polisler arkadaşlar yetişti yetişecek. Geldiler. Işıkları da kullanıyor tabii kerata. Oo, geldiler. Geldiler, sıkıntı. Şuradan sola dönecekmişiz zaten. Oh, harika motor. Koş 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 koş, ateş etmeden çabuk, ateş edecekler. Haydi. Harika arkadaşlar, bakalım kaçabileceğiz mi?
Check out all this control.
Motorun <laughs> sıkıntısı da bu yani. Üstünde durabilmek sıkıntı motorunda arkadaşlar. Geliyorlar geliyorlar. Aman çok kötü çarptık. Çekilin çekilin çekilin. Ne yapacağız? Bir dakika, ne yapacağız? Nasıl gireceğim ben oraya? Adamlar pompalıyla geçirecekler arkadaşlar. Şimdi dağılacaklar pompalıyla. Ben oraya nasıl gireceğimi bilmiyorum ki kardeşim yani.
Evet, neredeyse atlattık gibi. Atlatsak harika olur ama neredesiniz? He, Q. Tamam. Harika, haydi. Nasıl hack edeceğim? Tamam, Q'ya basıyorum hemen. Harika arkadaşlar, bunu hack ettik. Çıkıyorum hemen. Çıkabilirsem tabii.
That's the great thing about viruses. They can just spread out of control.
Bir dakika, nereden çıkacağız? Peki polis buraya gelebiliyor mu arkadaşlar? Kurtulabiliyoruz mu? Hemen haritayı açıyorum. Nasıl ya? Enteresan. Basmıştık arkadaşlar Q'ya ama olmadı mı? Ha, inmem mi gerekiyor?
The city's mine at the touch of a button.
Çok kötü.
Jealous?
Ha, yanında durmam gerekiyor.
All right. Color me impressed.
Sıkıntı arkadaşlar.
What was that?
Gerçekten sıkıntı.
A virus of some kind?
Makinalıyla dalacaklar şimdi bana. Pompalılarla dalacaklar.
You've taken quite a shine to all this hacker business. Noodle away, Aiden. You don't really understand what I'm doing.
Çıkış başka yerde var mı diye bakıyorum hızlıca.
You're trying to destroy the city.
Ah, it
Çıktık sayılır. Hemen ikinciye gidiyoruz arkadaşlar. O hemen dibimizde.
is.
İşaretlemedik mi? İşaretle, işaretle. Hadi abicim şunu işaretle. Hadi hadi yardır şimdi.
No, not destroy.
Kaçıyoruz arkadaşlar ama yanlış yerden kaçıyoruz. Çok kötü. Bir motor da orada var.
So every one of them can know what it feels like to have their future taken from them.
Bu biraz hasar gördü aslında ama.
And I'm saving the best for you, partner.
Oo, çok kötü çarptı. Neyse, motorumuzdan dumanlar çıkmaya başladı ama şimdilik motorla olacak gibi değil arkadaşlar. Motor tamam güzel ama yukarıdan ateş ediyorlar. Polis arabaları çarpıyor, parçalıyor sizi. Yani mümkün değil. Hemen açalım bu arada neredeymişiz. Şuna gidelim hızlıca. Şuradan kaçabilir miyiz diye düşünüyorum. Bakıyorum. Neyse ki bazı şeyleri hala açabiliyoruz. Bazı şeyleri hala kullanabiliyoruz. Demin her ne kadar her şeye hakim olmuş da olsa arkadaşlar bazı şeyleri kullanabiliyor olmak güzel. Polis etrafımızda ama nedense yakalayamadı daha. Motor vardı orada ama şimdilik bununla devam etmeyi yeğliyorum arkadaşlar.
This is fun. I booked a trip to Red London, England next.
Devam ediyoruz.
Want to come along?
Şuradan sağa döneceğiz. Şimdi kötü tarafı virüslere koyacağımız şeyler hemen öyle dışarıda olmuyor. Nereye koymuşlar kim bilir. Şimdi bunu nasıl gireceğiz, oraya içeri gireceğiz? Bilemiyorum gerçekten. Nerede o? Şurada sağda bir yerde görünüyor ama yani nasıl gireceğim oraya? Nasıl gireceğim oraya? Nasıl gireceğim? Şuradan bir deneyelim arkadaşlar.
Koşarak gidiyorum arkadaşlar. Bakalım halledebileceğiz mi? Neredesin? 30 metredesin. Koşarak giriyoruz içeri. Polisler acaba burada olduğumdan haberdar mı? Neredesin? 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 Buralarda bir yerde olman lazım. Bir sürü var bir de arkadaşlar. Bir iki tane değil. Haritaya baktığınızda ciddi manada sizi şaşırtan bir durum söz konusu. Hadi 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 hadi. Yüklüyor muyum şu anda? Evet.
The best offense is ingenious defense.
%15, 17. Bunlar gelmeden arkadaşlar. Gelirlerse direkt dalacağım. Hiç affetmeyeceğim yani. Çünkü onlar beni affetmiyor. Şu anda suçlu olan biz değiliz ama bunların haberleri yok büyük ihtimal arkadaşlar. Tabii Damien her şeyi karıştırdığı için.
Think Blume will hire me? I'm in good with the higher-ups.
Nerede? Öldürmek istemiyordum. Öldürmek istemiyordum ama siz beni zorladınız. Cam mı bu arkadaşlar?
I see what you're doing.
Aman kaçamıyoruz.
Upload your little virus, it sniffs around and finds me.
Buradan atlamak istiyordum. Çok kötü.
Then you come beat up the cripple. That about right?
Nasıl kaçacağız arkadaşlar buradan?
I'd have guessed your hacker chick invented this little gambit, but then she's dead.
Kaç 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 kaç. Nasıl kaçacağız? Hiçbir fikrim yok.
Isn't she?
Polis arabaları her yerde.
Well, have at it, Aiden.
Şuradan bir şey geliyor ama
Give me your best and I'll give you mine. And you can brag all about it in the afterlife.
herkes atladığı için arkadaşlar polis arabasından. Evet arkadaşlar, ikisini hallettik. Üçüncü için yola çıktık ama çok sıkıntı. Bakalım başarabileceğiz mi? Damien GPS'i bozma adına bu arada çakallıklara başvurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birden fazla hedefimiz var gibi görünüyor. Bakalım buradan kurtarabileceğiz mi? Kurtardık. Polis arkamızda kaldı galiba. Şuralardan bir yerden sola dönsek. Yol var mı? Yok gibi arkadaşlar. <laughs> Aracımız da berbat. Yani aracı niye bu aracı seçtiğim hakkında hiçbir <laughs> fikrim yok arkadaşlar. Devam ediyorum. İleriden sola döneceğiz sanırsam. Bakıyorum. Evet. Bilmesi gereken asıl hedef bu. Diğerleri hikaye. Damien'in çakallığı arkadaşlar. Hack ederek, GPS'imizi bile hack ederek fazla hedef varmış gibi gösteriyor arkadaşlar. Bakalım polis bizi yakalamadan gidebileceğiz mi oraya? Motor aslında güzel ama dediğim gibi motor sıkıntılı olabiliyor. Direkt vurabiliyorlar arkadaşlar.
See how smart this network is?
Direkt vurabiliyorlar.
It anticipates a problem. You. And fixes it.
<laughs> Çok funny. Çok komiksin Damien. Diyor ki network'ün yani ağın ne kadar iyi olduğunu görüyor musun diyor. Problemi buluyor ve fix ediyor diyor ve sensin bu problem diyor. Bakalım kimmiş problem göreceğiz. Oo, polis geliyor. Çok sıkıntı, polis geliyor. Her ne kadar gelmiş de olsak arkadaşlar.
Spikes'ları açtık neyse ki. Gidiyorum arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız? Yapabileceğiz mi bir şey? Neredesin? İçeride misin? Dışarıda mısın? Nerede bu arkadaşlar? Helikopter ateş etmeye başladı. Başlayacak. Çok sıkıntı. Yukarıda olabilir mi? Oo, aşağıda da adamlar var. Çok kötü. Çok kötü. Çık üstüne. Bir daha yükselt. Umarım yukarıdadır arkadaşlar. Değilse sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Yüklüyor muyuz? Neredeyiz? Aşağıda bir yerde büyük ihtimal arkadaşlar. Büyük ihtimal aşağıda bir yerde. Saklan saklan saklan. Eğer helikopter beni burada vuramıyorsa hiçbir sıkıntı yok. Çünkü bunların yukarı çıkabileceğini sanmıyorum arkadaşlar. Polisler aşağıda. Oo, helikopteri bozduk. Harika. Peki benim burada olduğumdan haberdar mı diyeceğim.
Look how efficiently our digital city hunts you down.
Haberdar gibi duruyorlar.
It saves energy consumption.
Vurmak istemiyorum aslında ama zorunda kalırsam vuracağım arkadaşlar. Şimdilik burada duruyorum. Oo, bir dakika. Kaybettiler mi beni? Harika. Harika. Sanırsam kaybettiler arkadaşlar. Helikopter yalnız döndü, dönecek. Tamamen bozamıyoruz. Bir süreliğine bozuyoruz. Aşağıda da polis var. Helikopter beni... Aa, nereye gitti? <laughs> Kayboldu. Helikopter kayboldu arkadaşlar. Bilemiyorum. Glitch olabilir yani. Görünmüyor aşağıda. Şu anda benim nerede olduğumu bilmiyorlar. 10 saniyemiz var. 10 saniye içinde bulamazlarsa. Ha, oradaymış. Helikopter oradaymış. Hala dumanlar çıkıyor mu göremiyorum. Hadi abicim. Kaç saniye? 2 saniye, 1 saniye. Tabi hemen koşarak gidiyorum arkadaşlar. Hemen koşarak gidiyorum. Sok silahı içeri. Tanımayacaklar beni bir süreliğine büyük ihtimal. Evet, aynen öyle oldu. Ama hemen Q. Çabuk et, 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 et. Arabaya atla bu arada. Atla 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 çabuk.
Looks like you didn't need your hacker chick after all.
Buldu, bulacaklar arkadaşlar, çabuk. Hadi 32. 36. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. 36'sını yükledik arkadaşlar.
Did you know that opinion polls show that most people find the CTOS to be safe? That's PR for you. Wonder how they'll swing this one.
Çok ciddi silah altındayım, ateş altındayım arkadaşlar. 96. Atla, öldürmeden çabuk. Kaç diyor. Kaçabileceğiz mi? Hiç ihtimal vermiyorum. Bakalım. Aa, kaçıyoruz galiba. Galiba kaçıyoruz arkadaşlar. Bridge'i de kaldırdık. Aa, yardır yardır yardır. Işıkları da kullan. Her şeyi kullan çabuk. Neredeyiz?
Copy that. A high-powered patrol unit is en route to the suspect.
Atlıyorum arkadaşlar suya. Yani her zaman işe yaramıyor ama yarayabilir. <laughs> Yardırıyorum. Helikopter ters yöne gidiyor. Umarım dönmez bu yana. Hadi abicim yardır yardır yardır. Oo, daire bayağı geniş. Sıkıntı. Neyse ki 20 saniyemiz var. Hadi bakalım. Oo, polis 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 polis. 10 saniye. Oo, aman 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 aman. Aman. Uzaklaşıyorum işte. Helikopter geliyor. 3 saniye, 2 saniye. 1 saniye kaçtık. Harikulade arkadaşlar. Kaçtık. Ne oldu? Bir de artık gelmeyecekler peşimden.
It's done. Your viruses are in.
Oo, harika.
All right, we're in it now. Now you head back to that weak point, right where we started. That'll open up for you like a lady's... Never mind. You'll have a clear line to the satellite, and that's what's important.
Okay, clear line to the satellite. You say that's the safety valve?
And a little more. Once you're inside, you pull the trigger, lights out, Aiden. And if we're lucky, and I'm as clever as my CV says, you'll get a lock on Damien's location.
That's all I want.
Evet arkadaşlar, Shutdown CTOS. CTOS'i kapatmaya gidiyoruz. Bakalım ne olacak. <laughs> Ama gerçekten heyecanlı bu bölümü bitirmiş olduk yani. Bölüm derken sadece objektif idi. Tam bölümün tamamı değildi. CTOS'i burada kapatacağız. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Gerçekten ciddi manada tension'ı yüksek bir bölüm olmuş oldu arkadaşlar. Steam Pipe'lar. Bu arada hiç kullanmadık bunları. Yeni aldığımız bir özellik olduğu için. Oho. Yani oyunu çok daha kolay bir hale getirebilirdik arkadaşlar. Şu ana kadar belki. Son bölümde zaten kullanmamıza izin vermedi Damien yaratası. Ama öncelerinde kullanabilirdik bunları. Niyeyse almadık. Almamışız, unutmuşuz arkadaşlar. Problem değil.